Merhaba, ben Engin Yıldırım. Gebze Teknik Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere bitirme projemi sunacağım. Bu projede Twitter üzerine atılan bir tweet'in nasıl yayılım göstereceğini modelledim. Arayüz bu şekilde. Öncelikle hani bu modellemeyi nasıl yaptığımdan bahsedeyim. Öncelikle tweet'in gerçek yayılımı alınacak. Gerçek yayılım nedir? Yayılımını bulacağımız tweet'in işte retweetlerine bakıyorum. Sonra retweetleyen kişileri bularak, hani bu tweet'i retweetleyen kişileri bularak bu tweet'in kimlere yayıldığını buluyorum aslında. Hani tweet kimlere gitmiş user babında, hani user olarak kimlere gitmiş. Ondan sonra onları veri tabanına koyuyorum. Daha sonra tahmini yayılımı bulacağım. Aradaki hani kıyaslamak için. Tahmini yayılımı bulurken ise öncelikle bu tweet'i atan kişinin takipçilerini buluyorum. Bu takipçilerin işte 10-15 tane tweetini alıyorum. Ve her bir takipçinin tweetlerinin yayılımını bulacağımız tweetle ne kadar benzediğine bakıyorum. Mesela yayılımını bulacağım tweet Fenerbahçe konusu, Fenerbahçe ile ilgili. İşte benim takipçinin tweetleri de işte Fenerbahçe ile ilgili ise ne kadar yakınsa o tweet, o kullanıcıyı alıyorum ve benim yayılımıma ekliyorum. Hani benim tahmin yayılımıma ekliyorum. İşte buna tahmin olarak buna yayılabilir. Peki ben niye takipçiler üzerinden gidiyorum? <coughs> Çünkü genelde Twitter üzerinde atılan bir tweet'in tweetleyen kişiler o kullanıcının da işte follower'ı, takipçisi oluyorlar. Bundan dolayı ben takipçiler üzerinden gittim. Bu sayfa following, yani yayılımla ilgili işlemleri yapacağımız sayfa. Burası da searching, tweet arama sayfası. Burada bir anahtar kelime var. İşte gördüğünüz gibi işte Fenerbahçe, Galatasaray gibi. Tweet'in içinde, eğer benim tweetimin içinde Fenerbahçe geçiyorsa ben o tweet'i Twitter'dan indiriyorum ve yayılımını bulmak üzere kendi tweetlerim arasına ekliyorum. Ama tabii bunu bulurken de belli şartlara göre tweetleri alıyorum. Örneğin bir tweet'in retweet sayısına ve aynı zamanda da kullanıcısının takipçi sayısına bakıyorum. Hani ikisi de çoksa, mesela 50 ya da 100 retweet'i varsa ve işte yaklaşık 3000-5000 tane follower varsa en az, bunların alıyorum. Bu tweetleri ben Twitter'dan indiriyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü çok retweet'i ve çok follower'ı olan kişilerin yayılımını bulmak, hani benim sistemim onu daha optimal şekilde yapıyor. Hani az follower ya da az retweet'i olan bir tweet'i almak hani dallanma yapmayacağı için, yani yayılım olmayacağı için anlamsız olacak bu şekilde. Burada da bulacağım aslında benim tweet'in yayılımı. İşte tweet, hani daha demin de bahsettiğim gibi tweet'in gerçek yayılımını burada alıyorum. Bir deyince bir tane tweet'in gerçek yayılımı alıp veri tabanına koyuyor. Örneğin Fenerbahçe için bunu bulsun. Search tweet diyorum ve daha demin dediğim gibi şartları sağlayacak şekilde bana bir tane tweet alacak.
Şurada mesela aldı. İşte böyle bir tweet buldu. Bu tweet'in gidip işte retweetleyenlerini alıyor 40 tane kadar. Ve onların retweetleyen kişileri arasındaki ilişkiye bakıyorum. İşte kim kimin takipçisi, kim hangi tweet atmış, kim hangi neyi retweetlemiş, onlara bakıyorum ve veri tabanına işte ilişkisi olarak ekliyorum. Bundan dolayı da hani veri tabanına ekledim hem de aradığım için, retweetlerini de bulduğum için bir dakika civarında sürüyor bir tweet'in gerçek yayılımını almak. Bulunca da ben following kısmında yayılım sekmesinden gidip o tweetle ilgili işlemleri yapabilirim. Detay bilgileri görebilirim. Şu an onu bekliyorum. Hani tweet'in gelmesini bekliyorum şu an. Şu an işte bulduğu retweet atan kişilerin follow, yani retweet atan kişilerin aslında followerlarının arasındaki ilişkisine bakıyor. Hani kim kimin follower'ı? Tamam, bu beni retweetlemiş, tamam bu beni retweetlemiş ama follower'ım mı benim? Ona bakıyor şu an. Kontrolleri yapıyor. <coughs> Bulduktan sonra buraya gelecek. İşte bir dakika süreceğini söyledim. Aynı şekilde bir de burada keyword silme, anahtar kelime silip anahtar kelime ekleyebiliyoruz. Mesela istediğim anahtar kelime yazıp onunla da ilgili bir tweet'i arattırabiliriz. Ama ben buraya hani popüler konuları koydum. Çünkü her keyword'den, her anahtar kelimeden tweet'i bulamıyoruz maalesef. Hani ya retweet'i azalıyor ya follower azalıyor. Onun için ben bunları seçtim. Şu an bir tane tweet geldi. İşte bakalım şurada display deyince en aşağıda o seçtiğim tweet oraya eklenmiş olacak işte. Burada detaylı bilgileri var işte kim tarafından atılmış. Atan kişinin işte gerçek adı ve hani takma adı ve gerçek adı var Twitter'da biliyorsunuz. Bir de text'i var. İşte ne zaman yaratılmış, hangi tarihte atılmış, işte şu tarihte atılmış diyor. ID'si bu şekilde. Bu ID unique. Hatta ben birazdan anlatacağım. Tahmini yayılım yaparken benim hani her bir tahmini yayılım ayrı bir veri tabanında. Veri tabanının isimlerini bu ID'yi koydum. Çünkü unique. Bu ID'ye bakarak hangi tipte olduğunu anlayabiliyorum. Retweet sayısı var. İşte retweet olmadığı için şunlar zaten boş olacak. Aynı zamanda hani bunların hepsi tweet olduğu için retweet'i eksi 1 olacak ve benim tarafından atılmamış olduğu için eksi 1 olacak burada. Örneğin bir tanesininkini bulalım. Burada 50 tane var ama benim database'imde benim bulduklarım 12 tane. Şurada da görebilirim. Hani bunların her biri, hani şunların her biri bir veri tabanı. İşte sayılı olanlar. Ve 12 tane var çünkü bir tweet için Tahmini yayılım almak uzun sürüyor. Hani 3 saat, 5 saat sürüyor. Onun için hatta şimdi arattırırken anlatayım bunu. Mesela şunun için arayayım. Bu benim database'imde kayıtlı. Çekmesi 15 saniye civarı sürecek veri tabanından. Oran biraz, yani başarı oranı biraz düşük gelecek. Çünkü ben follower'ların hepsine bakamadım. 3'te 1'i, 4'te 1'i, bazısı için 5'te 1'ine bakabildim. Çünkü uzun sürüyor. Ayrıca da bir de şöyle bir şey var. Twitter'ın koyduğu bir kısıtlama var. İşte 15 dakikada 15 tane kişi alabiliyorum. İşte retweet alabiliyorum. Onu bir şekilde açtım. Hani birden fazla user'la hani kayıt olup token kullandım. Ama bir de şöyle bir durum var. Twitter private olan, özel profil olan kişileri bana vermiyor. Hadi o da benim başarımın düşük olmasının bir sebebi. Şu an oranlar geldi. Burada precision ve recall var. Precision ve recall nedir? Precision çok basit. Tahmini yayılımdaki doğru yayılımların gerçek yayılım sayısına oranı. Mesela burada 10 tane buldum. 10 tane doğru var. Benim gerçek yayılımımdaki yayılım sayısı da 50 tane olsun. İşte burada 50 tane olduğunu düşünelim. 10 bölü 50 yapıyor atıyorum precision. Recall da yine tahmini yayılımdaki doğru yayılımların işte tahmini yayılım sayısına oranı. Mesela burada 10 tane vardı doğru. İşte 200 tane size olsun işte toplam. 10 bölü 200 recall. F-measure da precision ve recall kullanılarak ortalama accuracy, ortalama başarı oranı gibi bir değer. Aslında burada bizim için önemli olan precision. İşte kaç tanesini doğru bilmişim gerçeğe göre. Benim oran bu. Bir de total success rate var. İşte burada işte 12 tane veri tabanım vardı. Buradakileri 12 tane veri tabanında alıp hepsi için accuracy, doğruluğu hesaplıyor ve ortalamasını buluyorum. Yani benim sistemimin gerçek doğruluk payı, yani yüzde kaç doğrulukla biliyorum. Ona basalım. Bir de burada şey var. Hani percentage var. İşte yüzde kaç veri tabanındaki yüzde kaç veriyi alayım. İşte %20'sini, %30'unu, %100'ünü. Ben %100'ünü alıyorum. Daha iyi bir sonuç versin diye. Bunun gelmesi de yaklaşık bir dakika civarı sürecek. Bir de şunu da belirteyim. Ben veri tabanımdan aldığım zaman bir tweet'in tahmini yayılımını bir daha gidip veri tabanından almıyorum. Benim sınıfımda, hani benim arkada çalışan sınıflarımdan birine kaydediyorum. Structure olarak, hani veri yapısı olarak kaydediyorum. Böylelikle orada mesela bir daha çekeceğim zaman veriyi gidip benim sınıfımdan hemen alıyorum. Hani database'e gidip bir daha çekmekle uğraşmıyorum. 10-15 saniye beklemiyorum bunun için. Bu şekilde. İşte başarı oranında yaklaşık %10, %11 civarı çıkacak. İşte kısıtlardan bahsettim ondan dolayı. Hepsini alırsak, hani bütün kullanıcıları, bütün kısıtları aşarsak bu oran %50'ye kadar çıkacak. Çünkü bütün yayılımı alacağımız için, bütün yayılımı alacağımızdan dolayı bu hani %50'ye yaklaşacak yaklaşık olarak. Ama şu an işte %11.
Yani en son %11 olarak görmüştüm ben. %10,5 civarı precision var. Sistem bu şekilde çalışıyor. Arama ve iki kısma bölüm, arama ve <clears throat> yayılım şeklinde. Benim projem bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.